Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine menekşe dikimimiz var. Bir sürü taşa diktiğim menekşelerim var. Onları ayıracağım şimdi. Burada bir sürü böyle bir kenara dikmişim. Ne zaman dikmişim onları? Mart'ta dikmişim. iki bin yirmi dörtün Mart'ında. Çok da güzel gelişmişler. Bunları ayıracağım şimdi. Şunlara bir bakar mısınız? Küçük küçük. Bunların da vakti geldi. Bunu da Nisan'da dördüncü ayda şöyle göstereyim. dördüncü ayda dikmişim. Şimdi bunları ayıracağım. Birkaç tane de dikimini göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle sadece bir parmağım kalınlığında bir toprağı var. Bakar mısınız ne kadar güzel gelişmiş. Ne kadar toprağı az o kadar güzel menekşe gelişimi oluyor. Böyle çürüyenler de oluyor arada. Bu tireyl bir menekşem. Kaç tane çıkacak bakalım bu saksının içerisinden. iki, dört, altı, şununla yedi. Bunu büyük bir saksıya dikeceğim. Bu birincisinden çıkan menekşelerim bunlar. İkincisinden ne kadar ne çıkacak ona bir bakalım. Bunu sadece taşa diktiğim menekşelerim. Minnacık minnacık bak menekşelerim var. Onları göstereceğim size şimdi. Şu küçüklüğüne bak. Yaprağın yarısı beyaz, yarısı yeşil. Bu küçükleri de yine aynı e, çoklu bir menekşe yapacağım. Taşa diktiğim ne kadar belli görüyorsunuz. Şöyle taşlarını göstereyim. Şunlar zannediyorum beyaz menekşelerimden.
Çok güzel gelişmişler. Şu minnacıkları demin de söylediğim gibi başka bir kaba dikeceğim. Şöyle burada birkaç tane var küçük küçük. Onları başka bir kaba dikeceğim. Yani çoklu menekşe yapacağım onları da. Demin görmüş olduğunuz şunu yaptığım gibi çoklu bir menekşe yapacağım. Şimdi büyüğü dikelim önce arkadaşlar. Ellerim eldivenli olduğu için böyle biraz fitilini geçirmekte zorlanabiliyorum. Bunların tabi tarihlerini de atacağım ben. Çok güzel gelişmiş değil mi? Dediğim gibi ne kadar az to- toprak o kadar güzel menekşe. Bunların tarihlerini yazacağım birazdan. Onları yerleştireceğim. Burada bakmayın, burada bir tarih var ama onu atacağım, sileceğim. Şurada bir tane daha var, büyük olan. Menekşelerimi beğenip yorum yazanlara, her şeye, her şey için teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten yorum yazıyorlar. Hiçbir kötü yoruma rast gelmiyorum. O beni o kadar mutlu ediyor ki. Herkese çok teşekkür ederim gerçekten. Hiçbir kimse de ni böyle sinirli ni bir böyle öfkeli, hiç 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 öyle bir yorum almadım. Gerçekten teşekkürler herkese. Şimdi bu küçük kaplarıma dikeyim biraz da. Küçüklerden. Daha önce de söylemiştim. Yapı Market'ten aldığım e, güzel bir toprağım var.
Onu kullanmaya başlay- başlayacağım. Bunlar bitsin diye bekliyorum. Bakalım onu deneyeceğim bir de. Şimdi T S klasman bir torf alıyorum. O torf az almak istiyorum. Orijinal paketinde gelmediği için şüpheleniyorum. Acaba bu klasman torf mu değil mi? Güvenemiyorum. Orijinal paketinde almaya kalkıyorsunuz üç yüz kilo. O üç yüz kiloyu ben ne yapayım? Nereye koyacağımı bilemiyorum. Nerede barındıracağımı bilemiyorum daha doğrusu. O yüzden şimdi bakalım bir de bunu denemek istedim. Yapı Market, dediğim gibi Yapı Market'ten üstünde menekşe şeyi olan, resmi olan bir toprak aldım geldim. İnşallah onu kullanacağım. Bir toprak daha var. Onu da çok istiyorum ama o da çok pahalı. Bazı arkadaşlar soruyorlar. Ben de yazıyorum yorumlara. Bir tane de şu kırmızı kaplara dikelim. Bunlar daha önce şey, daha doğrusu yaz boyunca kaybettiğim menekşelerimin içinde fitili var. Hazır olmuş oluyor. Ben de dikiyorum işte böyle. Bahara girerken, yaza girerken bayağı bir işi oluyor arkadaşlar. Menekşelerimin hepsinin toprakları değişmek zorunda. O kadar uğraştırıyor ki beni ama şikayet mi ediyorum? Hayır, çok seviyorum bunları. Bir tane daha dikmek istiyorum. Diğerlerini de daha sonra dikeyim. Sizin canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Tekrar yorumlarınız için teşekkürler. Abone olmayı lütfen unutmayın. Aboneye ihtiyacım var. Çok teşekkür ederim herkese.
Bugün de bu kadar menekşe dikmiş olduk. Bunları da birazdan başka bir yere dikeceğim. Uzatmamak için bugünlük bu kadar kesiyorum videomu. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.